Hepinize merhaba arkadaşlar, ben JAXTERY. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar girişimizi lobide yaptık. Bunun sebebi işte zaten başlıktan da az buçuk anlamışsınız. Kardeşim gel buraya. Burada bir tane deniz kalbimiz var arkadaşlar. Lobide gördüğünüz iki tane eşek arkadaşta da var. Bir tane güzel kardeşimiz alamadı çünkü yanımızda değildi. Kardeşlerim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oo, hoş bulduk abicim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ha, iki eşek bunlar oluyor arkadaşlar. İki tane ilk ses veren arkadaşlar. Teki Fusguora, artık nasıl bir ismi varsa. Diğeri de Maymun İzbek.
Çektiklerimi bilse dağlar taş.
Glory arkadaşa alamadık.
<laughs>
Otogaları arkadaşa. Neyse kardeşim. Şimdi arkadaşlar bizim üçümüzde var, birimizde yok. Acaba şimdi kimse bilmiyor değil mi? Hani birimiz kaybetsek acaba hepimizdeki gidiyor mu?
Kullan diye bir seçenek yok ya şimdi.
Evet normalde.
Hepimizin nerede kullanacak mı?
Evet normalde arkadaşlar şurada kullan yazısı çıkıyordu ama maçın içinde bir etkinleştir şeyi var. Galiba onu kim yaparsa galiba.
Aynen.
İnşallah üçümüzden de gitmez arkadaşlar. Umudumuz o yönde. İnanın hani bizde ne olacak, ne yapacağız hiçbir bilgimiz yok. Neyse lafı daha fazla uzatmadan startı veriyorum o zaman.
Başlat.
Gola.
Goladım. Yapıştırdım. Sana da yapıştıracağım bir tane.
Kutsal ocağa git diyor. Nerede ora? Burası mı? Aa, her yerde
Aha.
Kapatınca
var lan.
Güven abiye selam söyleyin.
atlatamadım ya.
Bir dakika.
Nereden toplamaya başladı?
Var.
Güven abiye selam söyle kardeş.
Ben de bilmiyorum ki. Bir dakika.
Güven abiye selam söyle de.
Şunu bir kapattım.
Aleyküm.
Her yerde var. Nereden toplayak? Militeriden mi
Kutsal ocak diyor.
Aynen.
Şuraya gidelim bence.
toplayak?
Gidelim.
Oraya mı gidelim? Tam. Direkt açmak. Direkt ne yapak biliyor musun? 2 dakikası.
Hatta Rozo'ya gidelim, en uçtan almaya başlayalım.
Oğlum 2,5 dakikası var.
Gelin direkt Rozo.
Hemen atlamamız lazım ama bir taraftan da.
Sen Primors'ta loot'la biz de o işinden bence
Aa.
Yo yo yo.
basak.
Direkt militariye. Baksana 2,5 dakika verdi. 2 dakika verdi Özer.
Siz oraya ben buraya gitsem ne olur mesela?
Bence hiç hep beraber gezek, ne yapak biliyor musun? Militariye atlayak, onu da hemen açmayak. Az bir şey loot yapak. Lootumuz biraz sağlam olsun. Son 30 saniye kala açak. En mantıklısı bu geliyor bana.
Tamam. O zaman öyle yapalım. Ben şurayı alayım.
Tamam atladım.
Açtığımız gibi millet öğrenecek zaten. Nasıl olduğunu.
Aynen öyle.
Aynen. Bütün yeri gösterecek.
Adam inmesin de buraya ya. En başta şey olmasın.
Ya direkt ineceklerini zannetmiyorum ya. Zaten açmadığımız sürece bir şey olmayacak gibi.
Treni de buraya atacağını sanmıyorum.
Maçta sağlama benziyor, dikkat edek.
Tamam. Ben hatta direkt şu maviyi açıyorum.
Tamam. Ben direkt o ocağı açacağım ya.
Direkt maviyi alayım. Siz direkt ocağı açarım ben.
Ocağı açayım.
Ben açayım direkt. Siz direkt loot yapın. Yapıştırayım ben.
Tamam, ocağı hızlıca git de bence.
Yok yok. Daha bekle. İşte bir loot atayım, onu diyorum ya sana.
Daha var ya.
Ama bir dakika içinde etkinleştirmezsen iptal oluyor, bak ona dikkat et.
Orada yakın zaten açarız.
Tamam yakınım bile bile. Ondan maviyi aldım ya. Tamam şunları açayım. Zaten ha yerinde gördüm. Tamam.
Bir şey buldum lan.
Çok iyi.
Dursun alırız. Hatta belki tank alırız.
Almayız bence ama şey verirse fırlatma silah bunu salarım.
Aslında tank alsak güzel olabilir ha. Önümüze koy.
Tank işimize yaramaz ki, uçarak gitmemiz lazım. En sonda işe yarar.
Aynen aynen.
En sona saklamam lazım.
4x isteyen var mı? M4 var burada,
I got supplies.
Olur olur.
haberiniz olsun.
Her şey olur.
Tamam ben açmaya gidiyorum.
Sen bence de aynı. Aç.
AK tarzı bir silah var mı? M4 harici, 556 silah harici. Bir tane silah.
I got supplies.
Var.
Tamam alırım onu.
Çok da mermi var orada.
Etkinleştiriyorum ha.
Tamam etkinleştir öyle al hatta.
Bastım etkinleştire. Bas. Bakalım bundan sonra ne olacak bilmiyorum.
Evet.
Poseidon ne bir şey topla dedi lan.
Bu ne lan? Aa bunları toplamamız lazım. Topluyordum da.
Nerede?
Yerde çıktı.
Bir tanesi benim burada.
Yerdeydi aldım ben.
Ben alabiliyorum değil mi?
Aa şuralarda da var. Şuralarda da var.
Tamam ben onu alacağım şimdi. Araba var mı?
Tamam. Vatos'larda bir şey var mı?
Aa ta oralarda mı?
Gel gel eklenti alayım.
Tamam ben hızlı hızlı alırım ya.
Malzex al bunu. Bunu da al, bunu da al.
Tamam eyvallah.
İyi direkt gösteriyor.
Tamam iki tane çıktı. Başka bir yer aynen gösteriyor. Ama bence sonuncusunu hemen alma. Bir para varsa paralarla bir Vatos falan alak, sonuncusunu öyle alak. Ne diyorsunuz? Hani böyle hep
Jetpack'ini
Bence de olacak.
uzaklara atıyorsa.
alayım mı yoksa?
Ben de
Ama şu an diğerine gitmemiz lazım değil mi bizim?
bak diğeri zaten hemen
Diğer
Yok şu an değil.
dibimizde. Sonra diğer bir tane farklı bir şey çıkacak ya, onun nerede çıkacağını bilmiyoruz.
En sonu Rozo bırakalım o zaman. En sonu Rozo bırakalım da. Ya da hangi yerde daha rahat? Bunun sırası
Hiçbir
Zaten bu en son almadı.
belli mi?
yok, karışık veriyor galiba. Hani şeyleri de karışık veriyor. En sonki vurmayı var ya.
Her yer karışık abi. Fark etmez.
Aynen aynen, hani karışık veriyor.
İlkinde istediğin gibi açıyorsun galiba. Ondan sonra karışık.
Aynen galiba. Ama farmda da çıkmadı lan. OP'ler farmda açtı biliyor musun? Paranız var mı fazladan?
Değişiyordur herhalde. Yok ya para çok sıkıntı. 8 para var bende.
Tamam bende 17 para var. Para lazım bize biraz.
Loot
I got supplies.
DBS var lazımsa.
bende daha bir şey değil mi? Yeleğim de yok.
I need armor.
DBS'i alırım. Eğer fazlaysa.
Al.
Aa smoke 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 bol almamız lazım ha.
Her şey almamız lazım da.
Önceliğimiz smoke.
Adam akıllı loot yok ya.
Ben kurdum onu. Diğerleri nerede?
Şimdi
Belli.
İkinci 3 bitti.
belirlenecek.
6 dakika diyor.
Tamam ikinci aşama.
Şimdi başını alacağız.
Oo Pochinki'de.
Pochinki.
Aa Pochinki. Tamam gidelim.
Nane yedik. 6 dakikamız var. Fightlarsa bayağı sıkıntı. Direkt oraya
Glory.
Şimdi oradan ne alacağız?
açmamaya oynamamız lazım.
Kutsal
Efendim.
Gel.
Yine bunun gibi olacak galiba.
mızrak ucunu. Bakalım bakalım. Ben bir suyumu yudumlayayım.
Geliyor.
Neyse en azından 3 hakkımız var. İlk öğreneceğiz mi?
Ha şurada bir tane bot var.
Bot mod var hiç.
Vuruyorum onu.
Gidelim bence ya.
Şu yukarıda bak.
Vurayım bir tane lan kafasına. Bir de işim olsun lan.
Bence de gidelim.
Abi sen.
Tamam geldim.
Bunun mermisini bırak.
Acele edelim de beklemeden oynuyor herkes.
Şu an görünüyor muyuz?
Şu an yerimiz belli oluyor mu? Olmuyor değil mi?
Yerimiz belli değil şu anda ama belli olacak.
Ha. Bundan sonra belli olacak galiba.
Ama millet etkinleştirdiğimizi gördü. Yani açılan yerlerde pusabilir hepsi.
Ha.
Ha.
İşte öyle bir muhabbet var.
O zaman bir sisleyip açalım.
Ha sis demişken oğlum bende hiç sis yok ha.
Ben de 2.
Kaç var bende? Bende de yok. Hiç. Sıfır.
En sondakinde çok lazım olacak ama.
Hiç kit de yok. Hiçbir şey yok şu anda.
Kit. Ayda bende de 2 kit var.
Fight açarız ya zaten.
Bende yok direkt kit ya.
2 tane sağlık çantası, başka bir şey yok.
Neyse loot artık yavaş yavaş yapacağız ya.
Çünkü galiba dolu ya.
Üzerimize bayağı adam oynayacak ya. Vura vura alacağız.
Olabilir.
Fişeği Pochinki'den mi atmışlar cidden?
İnşallah. Maviyi açmamışlar ama daha. Yok.
Pochinki boş olabilir bu arada ya. Halledebiliriz hızlıca.
Evet boş olabilir.
Şimdi zaten
Galiba orada toplamayacağız.
Yanlış yanlış.
Direkt parça alıp çıkacağız diye biliyorum ben.
yanımız dolu vallahi bize kafa atarlarsa parçalar gidiyor.
Aa Vatoz gidiyor.
Watch out.
Bizi görmesin biraz sallayalım mi?
Tam gitti sola doğru. Bize mi geliyor?
Tamam, fişeği oynarlar.
Gidiyor.
Fişeği bir tarafta atmaları iyi oldu. Fişeği de oynarlar.
Şey değil mi?
Yusuf.
Bize döndü ya. Gelecek bu bize.
Harbi mi?
Gidiyor gidiyor şu an. Hızlıca alalım.
Ki
Solda hemen.
Okey.
sana soru, bagajdan benzin nasıl alıyoruz?
Bakıyorum. Gözüküyor mu?
Nerede şimdi?
Kanka taba bas.
Kulübenin içinde galiba.
Aa, evin içinde, evin içinde.
Bomba tarafı hançerin yanında.
Alıyorum bunu.
Al direkt. Ne oldu?
Tamam, aldım.
Ha aldık.
Hani lan gözükmüyor.
Ne oldu?
Aa drop geliyor.
Aa.
Hediye drop geliyor.
Kutsal 3 dişli. Üçünü al bir şey diyor.
Tamam drop gelecek bize şu an loot için. Bak atıyor üzerimize.
Harbi gözükmüyor.
Onu mu alacağız?
Ben göremiyorum.
Tamam ben hallederim.
Sonra nereye gideceğiz?
Hiçbir bilgim yok ki.
Sonrasını açacak abi. Sonra tezgaha gidiyor.
Aha.
Aa drop at. Oo vatoz buldum. Güzel güzel güzel.
Aa, fişek.
Başka bir şey atmış mı? Vatoz?
Yok.
Yok. M4 eklenti var.
Şimdi biz nereye gideceğiz? Bir şey diyor. Kutsal 3 dişli bıçak ucunu. Biz bunu nereye koyacağız lan?
Alacağız.
Şeyi saldım bu arada. Lazım saldım.
Ucu alacağız da nereden alacağız? Hani ne alacağız?
M7'yi aldım hocam.
Lan M7'yi boş ver.
Gel Yusuf.
Solda ne diyor? Mızrağın ucunu al. Ucu nerede ki acaba?
Mızrağın ucu nerede görünüyor?
İşte bilmiyorum ki.
Haritada göstermiyor.
Oğlum mızrağın ucu şu üçlü olan aşağıda demiyor mu?
Bir dakika.
Aa mızrağı almamızı istemiyordur inşallah.
Onu istiyor oğlum. O gerekli değil mi zaten?
Gerekli mi?
Yok.
Gerekli değil mi?
Biliyor musun Yusuf? Bilmiyorsan bir şey deme bence. Boşuna şey yapmayak.
Yani onun bilmiyorum.
Oraya inersek bitirir bizi.
Bilmiyorum.
Kutsal 3 diş.
Ucu aldık ya abi zaten.
Ama mızrağın ucu bak solda gösterdi mızrak da.
Bir şey diyeceğim. Elinizdekileri bana versene, hepsini bir birleştireyim.
Bence de.
Neyi birleştireceğiz?
Hepsi sende olsun. Atla parça.
Tamam.
Neyi istiyorum ben onu anlamadım şu an.
Orada şey oluyor mu? Üstüne bir şey bastığında falan.
Yok.
Parça parça. Hani o topladık ya. Özel değil diğerleri de.
Yok.
Ben verdim.
Bıraksana Yusuf. Bırak bir.
Ah oldu galiba. Solda bak.
Oldu mu?
Al bir daha bunların hepsini.
Abi onları galiba şey yapabiliyorsun, birleştiriyorsun.
Aa, dur dur dur. Tamam, sol taraftan şeye tıkladım lan. O 2 dakika yazıyor
Birleştir mi?
Değil mi? Bir şey yazıyor.
ya. Yo yo yo.
Aynen.
Hani ikinci aşama yazıyor ya, direkt ona tıkladım.
He.
Oldu.
Tamam şu an mızrak yaptım galiba onu.
Aa oldu, bir dakika kaldı.
Ne?
Ne oldu şimdi?
Ben
Birleştirmen lazım galiba onu.
Kutsal mızrak ucunu al.
basamıyorum.
Ucunu al diyor.
Birleştirdin mi?
Evet.
Envanterden bir şeyler. Bir daha yapsana süre bit.
Envanterden birleştirmedim de.
Envanterden birleştir bir.
Birleştirebiliyor musun? Yolda bir şey var mı?
Yok. Yok yok. Tıklıyorum olmuyor. Hiçbir şey yok.
Bizi atsana bakayım. Oo çöktü.
Al bakalım.
Yok.
Aa kastı. Demek ki görünüyor.
Gidelim gidelim.
Myzex sol taraftan tıkla bir.
Gidelim bizi görüyorlar galiba.
Yusuf.
Bence süre bitince şey verebilir yeni görevi. Biz gidelim.
Efendim?
Aynen aynen. Gel gel arabaya. Çıkalım bir buradan.
Ben bakacağım bunlara.
Bir dakika. Paranız var mı?
Bizi aldık zaten. Yok abi burası kaçıyor diyelim.
Bence hiç gidelim buradan.
Ne?
Hiç durmayalım bence gidelim.
Burası kaçıyor.
Basıp gidelim.
Ben çıktım buradan.
Tamam.
Geldi. Ha tarıyorlar bizi.
Dur bakayım saniyeyi verdikten sonra ne oldu? Gel abi
Tarayan var da.
Vatoz muydu?
alta doğru.
Oo Vatos kovalıyor bizi.
Yusuf gel tara.
Tamam, malzemeler şeyde.
Bende.
Myzex'te. Aha.
Tamam.
Aha açıldı bak.
Siz ölürseniz biz sizi kaldırırız.
Vatozu pat.
Biz gidelim. Biz gidelim. Biz gidelim. Biz yan bas.
Tamam tamam, gidek gidek, siz de gidin, siz de gidin. Aa bir şey diyeceğim, o şey Pochinki'de.
Patlatayım.
Tamam patlasın patlasın.
Patlattım patlattım.
Gitsin boş ver.
Myzex o şey Pochinki'de.
Yine mi? Oo.
Aa, o zaman bunları vuracağız.
Ya da direkt Pochinki'ye gitsene ya. Beni sal oraya. Ben yapayım, siz beni koruyun. Bence gidelim.
Bizimkiler oynarlar.
Ben vatoz saldım, ben gidiyorum bak.
Sizi oynuyorlar. Siz gidin.
Aşağı vatoz attım. Gidiyorum.
Tamam git sen oraya.
Zaman kaybetmeyelim.
Siz gidin bizle uğraşıyorlar.
Tamam Myzex'le ben de geliyorum.
Ama üzerine vatoz saldım gidiyorum.
Yusuf araç pat.
Help!
Tamam
Tamam tamam
Sen kaldırmaya gitsene
sıkıntı yok.
biz oynuyoruz.
istersen.
Help!
Tamam ben kaldırmaya geçiyorum.
Aa.
Myzex senin de düşmen lazım.
Tamam tamam çok iyi çok iyi.
Parça evde bu arada, alacağım da onu.
Adam varsa oynama, az bir şey bekle.
Aldım aldım, parça aldım.
Tamam parçayı aldın mı?
Aa, geliyorlar.
Tamam çok iyi. Drop.
Vatoz geldi bana ama ya. Kaçıyor.
Tamam kaç, gel bana.
Tamam biraz duy kanka.
Ama arkamdalar zaten, geliyor. Tek bu galiba arkamdaki.
I'm recalling a teammate.
Tamam gel bana, gel bana, bizimkiler de burada.
Tam diğeri birleştir var. Şimdi onu birleştirmem lazım benim.
Thanks.
Tamam.
O zaman senin bize gelmen lazım.
Size doğru geleyim de. Aha, gelip birleştireceğim.
Aa şeyde araba var haberiniz olsun.
Tam burada bir durun.
Yok yok.
Birleştireyim şunu.
Ben
Öyle
O direkt bana
oradan
devam edelim.
atsana.
bir araba bakacağım.
Birleştireyim ben onu Myzex. Gel yanıma.
Hepsini sana mı atayım?
Aynen aynen.
Bence sıkıntı olmuyor. Birleştirip sana atayım. Şimdi bug'a girmesin.
Okey. Yapıştır öyle yap.
Beyler burada araç yok.
Aa şurada araba var.
Watch out!
Harbi araç yok.
Gördüm.
Araç yok da iki tane şey var lan.
Oo çöküyor. Çöküyor çöküyor.
Ha, vatoz mu?
Allah.
Gel. İçeriye gir.
Vatoz alamadık ya. Birleştirdim bu arada galiba.
Myzex gel.
9 saniye diyor. Mızrağı al diyor.
Tamam gel yanıma gel.
Tamam 5 saniye. Aldım zaten.
Al onu. Onu al.
Ya evin arkasına atlayalım gidelim. Aa geldiler bize.
Tamam sen evde kal.
Bundan sonra full kaçmamız lazım ama.
Geldi üzerimize.
Bende vatoz var.
Benim binada bu arada adamı.
Senin binada mı?
Kanka onlardan baygın veriyorlar ha.
Bir dakika. Bir dakika tamam.
Aslında bir tane şeyin olsa buraya çıkmıyor.
Bir dakika.
Bana bomba attı.
Help!
Ya hayır.
Oo gitti.
Yani alırsın.
Sıkıntı yok. Bir dakika. Yer nerede? Tam yeri biliyoruz bak. Yer burası. Yer orası.
Bizler ölmeden alırsın ama.
Yer orası.
Diyor yerden değil, adamlar gidip diğerini yaparsa
Don't give up. Your teammates can still
Tamam. Ben
adamlardan alabiliriz dikkat.
recall you.
ölmezsem şey yapacağım. Vatoz'da gideceğim.
Ya var ya çok sıkıştık orada. Aha.
Bu zaten düştü şeye de kendini kaldırdı.
Tam Vatoz'la direkt gidersin.
Bir loot'unu alayım mı? Ne diyorsunuz?
Bence Vatoz'la üzerine oynayabilir bunlar. Neyse biz her türlü zaten George'a gideceğiz.
Tamam bizim o şeye gitme.
En son alırız adamlardan. Fight diye fight diye.
Biz alırız almasına da.
Şimdi bizi Vatoz'la bir şeyle almamız lazım.
Bende bir vatoz var.
Gelin ben önünüzü alayım.
Mayzex
Elemanı
O
geliyorum sana doğru.
tamam.
adamlar balina ile gidiyor oraya. Balinayı kurmuş gidiyorlar. Aa bu adamlar bize geliyor. Haritada. Bize niye
Hani...
Yok yok.
yaklaştılar?
Ha, şu kırmızı olanlar değil mi onlar?
Aha. Biz de öyle gözüküyormuşuz zaten.
Gözükmüyor ha, onlar orada uçuyor, tamam.
Gatka'yı bir lootlasak mı hemen? Alırız onlardan. Sıfır loot, UMP ile hiçbir şey yapamam.
Daha zaten 4 dakika var ya. Gel Gürcan abi.
Bir dakika burada da şey var, çekiç de. Aa DBS mi?
O kaldı.
Neyse ilkini yapamazsak bile zaten öğrenmiş oluyoruz görevi.
Onlar orada kaldı ha bu arada.
Onlar fight yiyor şu an. Ölmüş de olabilirler yani.
Gel Gürcan abi.
Beni de alsana ha.
Sadece şey yaparlarsa büyük sıkıntı. Süre biter, bir şey yapamazlarsa falan. Ama hoca git bekle diyor. Şu an bekleme süresi zaten.
Sen daha açılma süresi falan var.
Aynen. Oo kastı lan. Bura niye kastı? Loot var mı? Hiçbir şey atmadı.
Adam akıllı hiçbir şey yok bu arada.
Ya bir şey diyeceğim. Dakika varken Gürcan abi vurduğum adama gidelim mi senle?
Fark etmez de sıkıntı olmaz mı orada bir daha bizi vururlarsa sıkıntı ama.
Şuna bak. Aynen.
Burada bence daha adam olmaz ya.
Biz ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim Georgia'ya, orada pusu atalım artık.
Vatoz'da sıfır can. Bıraktım onu öyle.
Georgia her türlü gelecek onlar. Eninde sonunda gelecek yani. Biz gidelim.
Ne diyorsunuz? Gideyim mi oraya?
Gidelim. Ha bak adamlar oraya gitmeye başladı zaten. Gidecek.
Kız var ya.
Şu an bütün oyun oraya gidecek. Bir de İnci'yi oraya attı.
Şu garajda araba varsa 4 çekelim Mayzex.
Var ya tam pusu yeri. Oraya bir kere girsek daha kimseyi sokmayız. Geldiler ha, tam sağımıza bak, uçarak geliyor gördüm.
Gel gel bir şey olmaz. Onlar uça uça 2 saatte gelir.
Suyun içinde geçiyorlar var ya, vursak ama lootlar suda kalır.
Oo öldü ya.
Daha büyük sıkıntı.
Yok, suyun içine inemezler.
Yo.
Abi buraları tutayalım mı bir hemen?
Bence şey yakın durak Özer.
Duralım bence. Bölgeye yakın duralım aynen.
Aynen.
Aa burada vatoz ara.
Ya.
Oynuyor.
O markettedir büyük ihtimal.
Gördüm.
Aynen.
Aa en üstte. Üç katın üstü bu arada.
Gürcan abi bıraktım nereye?
Yo direkt vuracak mı?
Aa, adam orada lan, adam orada lan.
Gördüm gördüm.
Lan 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 Mayzex.
Help!
Dedim onu gördüm mü? Buraya gelsene, buraya gel. Şuraya şey yapsın.
Onun mu aydın Özer?
Baydım onu.
Aha.
Aynen.
Tam beni burada alır. Ya var ya. Nasıl tutuyor adamlar.
Gürcan abi soluna bakıyorum.
Kitim var mı kitim Mayzex?
Var var. Boost must hiçbir şey yok da bir tane kitim vardı.
Thank you.
O adam loot'u işinize yarar ya.
Abi puanı.
O çatı aynen çatı.
Oha. Sağ birbirine girdi. Var mı boost must? Hiçbir şeyim yok.
Abi puan var mı? Lazım mı?
Ben de ya.
Puan yok. 556 lazım. 556 hiç yok. 40'a 23.
Sağda arabalar var, her şey var.
Gel 60 tane vereyim.
Aha.
Tamam.
Puanla.
Fazla 30'da bende var abi.
Ocak açılıyor. Açabilirler artık ha, başlayabilir. Aynen.
Neredeler? Açmaya başladılar mı? Nereye attın lan 556'yı?
Yok, başlayacak artık.
Özer. Kutsal ocak etkinleştirildi diyor.
Başlıyor gibi. Oo, başlıyor lan.
Sen 556'yı nereye attın?
Ben puan bıraktım markete.
Hayda.
Ben 2 puana şey aldım ha, boost aldım.
Tamam tamam vurdular. Lan oraya bıraktım ben bilmiyorum.
Tamam neyse.
Belki almış olabilirim onu. Bir yerden aldım 2 puan ama.
Almışsındır.
Ya abi bu silah da var ya.
Bu kasıyor lan.
Harbi oyun ölüyor şu an.
Bir de benim önümde araba vardı. Arabayı attım.
Bunların mızrağı vurmaya başlıyor mu? Yok, öldüler ha.
Yo yo bıraktılar. Abi adam hangi?
Çatıda adam var tepede. Şu ileride. Yani bu çatılarda.
Watch out!
Tam bu çatıda değil de.
Uçma uçmuyor ki. Araba.
Baygın.
Tamam güzel.
Aşamanın bitmesine.
Ha öldüler öldüler öldüler. Öldüler.
Ha bu arada
Ha diğeri de orada.
Onlar mı öldü?
açıyorlar.
Diğeri de orada.
İyi açıyorlar ha.
Geçti duvardan. Yaklaşıyorum yavaştan.
Şu ev dolu.
Marked a location.
Hayda aşağıya kayma.
O ev dolu mu? Ha çatıda.
Çatı bu arada, çatı çatı çatı.
Tokyo'ya gireceğim ben ya.
Canı yok aslında. Uzaktan baksana tepesine.
Full bir setim ha. Full bir set. Oha donuyor.
Bu arada açıyorlar ha.
Aa açıyor.
Canı yok.
O açan nerede? Ha yakında bir. Tamam çok iyi.
Benden ne yediler? Benden ne yediler?
Açan nerede? Açan adam.
Sen adam yok.
Önümde adam var.
Biri çatıda bu arada önünüzde. Açamıyor.
Bir tanesi önümde.
Yok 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 açamıyor. Açmayanı görüyor musun?
Watch out!
Bitirdim bunu.
Tamam.
Ben bu arada açmayanı full kesiyorum ha. Buradan kesinlikle açamazlar. Geliyor bir tanesi. Uçarak geliyor. Duvarda. Tamam güzel.
Baydım baydım baydım.
Helal kanka. Hangisini baydın?
Arkadaş Arkadaşı şurada.
Duvarın köşesinde bak. O atlayan baydım direkt.
Bak arkadaşı orada atlayacak yine.
Watch out!
Açamazlar bu arada. Biz burayı görüyoruz. Parçalar düşebilir adamlardan.
Marked a location.
Haritaya bakın da.
Bu parçalar görünmüyor.
Aha aha. Geçti o da. Parçalar nerede acaba?
Parça.
Bunlar nerede ya?
Tutuyor bu arada. Tutuyor bu arada büyük ihtimalle, haberiniz olsun.
Nerede tutuyor lan?
Duvarda.
Duvar dibinde olması lazım şurada.
Oynasak mı?
Watch out!
Aa, loot'u buldum ben.
Neyi loot'u buldun?
Bunda da değil Gökhan abi.
Onda da mı değil?
Bir dakika, loot'u buldum ben şu an.
Aa tamir et dedim, ediyor lan. 9 saniye.
Tamam.
7, 6, 5.
Yaptı yaptı. Sisleyin sisleyin sis atın.
Hadi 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 site site site.
Tamam stop stop.
3, 2, 1.
Adam çatı aldı. Ya çok vurdum ben.
Vurdum. Vurdum. Yaptık. Allah çarpsın 9 saniye kalmıştı. Bir şey diyeceğim, ben parça marça almadım galiba.
Helal. Oy.
Bir aldıysam da bilmiyorum.
Abi yaptığımı bir kullanın.
Durun, TikTok burası.
Abi ne uğraştı ya.
Burası TikTok, bekle.
Oğlum konuşma, dur dur, TikTok TikTok deme, dur. İzleyelim şunu. Videodayız kardeşim. Bu arada MyZex'i de TikTok'tan takip edersiniz arkadaşlar.
Hayda.
Dur dur kardeşim, şuna bir vursun, şuna bir bak. Hayda. Yapıştır baba, öldür onu. Bak bak nasıl saplıyorum bak. Oğlum. Aa 9 saniye. Çok iyi. Elimde sadece şey vardı ha.
Hayda.
Hani bu
Yarım bırakmış çekici orada. Şimdi anladım ben olayı.
bak çakıcı orada bırakmış mı bilmiyorum. Bende şey vardı. Etkinlikten alıyoruz ya çekiç, normal çekiç.
Hı hı.
Hı hı.
Yanlış görmediysem o vardı elimde sadece. Hani başka bir şey yoktu dedim. Bir vurayım tamir edecek mi? Bir baktım tamir etti. Bir baktım 9 saniye. Abi çok iyi çok iyi. Şimdi bir dakika. Hiddet imtihanı artı 9 verdi. İyi tamam. Bir şey diyeyim mi? Oğlum bir an korktum ha alamayacağız diye de.
Vallahi.
Oğlum
Ben baktım.
Nasıl aldım sana onu ben?
Ben bayılanı Gökhan abi sandım.
stres yapmaya gerek yok. Gram zorlanmadım.
Bu arada bende hala var.
Bende de var.
Ha, bileşim var ha. Sizde hala var mı?
Hı hı.
Bizde de var.
Kardeşlerim yani bakın hala var. Yani yapabiliriz. Eğer ki bu video hani hoşunuza giderse devamı gelebilir. Hani biz de bilmiyorduk. Bu arada ilk de ilk yaptık ha.
Bilmeden nasıl yaptık biz var ya.
Bu arada bir temayı kullandın mı? Video bitmeden.
Aa dur bir dakika. Şimdi alacağım onları. O nereye geliyor?
Ha, onlar nereye gelecek?
Bir şöhretten alman lazım.
Ha, aldım.
Şöhretten.
Oo.
Oo, dur bir dakika kardeşim.
Ünvan da taktı.
Alıyorum hemen. Gel kardeşim, şöhret nerede ya kardeşim, şöhret neredesin? Şöhrete geldik. Kardeşim buradan buraya girdik. Hırçın denizlerin efendisi. Ver baba.
Ha, tekte de yapmayız be.
Aynen öyle ya. Tekte yaptık arkadaşlar bu arada.
Bir de hiç bilmiyorduk ha.
Tekte çıktı.
<laughs> Nasıl olduğunu bilmeden.
Ha valla. Ben hani öylesine 2-3 video izledim.
Çerezci, çerezci.
Opi'nin o videosuna baktım işte. Hani sen dedin ya onlar şey yapmış. Bir o videosuna baktım, o kadar, başka yok. Hani onda da ne yapılır ne edilir bilmiyorum. Kardeşim nerede şu şey ya? Gel temayı da kullan. Ya 30 günü var, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bundan sonrakini daha erken almaya bakarız. Bu arada güzel biliyorsunuz mu lobi ya? O değil de.
Adam tam çatına gelmişler.
Harbi güzel, harbi güzel.
Canını azalttım, bayıldım.
Sana bir şey diyeyim mi?
Seni vurmayı öyle.
Oğlum bir leş alayım dedim lan sadece. Bak bir leşle bittik kardeşim, bitirdik.
<laughs>
Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Eğer ki video hoşunuza gittiyse hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.